Evet, kısa bir aranın ardından yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzellik tüyolarını almaya. Ben arada aldım o arada. Size de şimdi vereceğiz o güzellik tüyolarını. Kirpiklerden bahsettik. Şimdi kaşlara dönelim dedik. Evet, kaşlarda da bu sene çok yaygın bir uygulama var. Kıl tekniği.
Hı hı. Evet.
Dövmeden çok daha fazla öne geçti. Daha doğal durduğu düşünülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz önerir misiniz? Siz ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Tabii ki. Kesinlikle öneriyorum. Bana şöyle bir soru geliyor. Elif Hanım, sizce dövme mi, kıl tekniği mi?
Kıl tekniği.
Şimdi aslında bu çok doğru bir soru değil. Anlıyorum ki karşımdaki kişinin şöyle bir tam ayırt edemediği bir nokta var. O hani böyle blok halde yapılan dövmedir, kıl tekniği dövme değildir diye düşünüyor insanlar ama aslında hepsi dövme.
Evet. Hı hı. Evet.
Hepsi cildin altına boyanın zerk edilmesi, orada kalıcı olarak kalması. Ama arada çok tabii bir sürü nüans var. Nedir o? Dövme eski tip dövme boyalarıyla, yani vücuda yapılacak, kaba ete yapılacak boyalarla yapılan bir işlemdi ve gerçekten o kaşlarda ne yazık ki şu anda biz 9-10 senenin sonunda lacivertler, fümeler, bordolar görebiliyoruz.
Ha, renk. Hı hı.
Renk çünkü değişime uğruyordu.
Hı.
Sonra ne oldu? Tabii kozmetik teknolojisi sürekli gelişiyor. Yani bizim fuarlarda başımız dönüyor. Bitkisellere geçiş oldu. Su bazlı ya da yağ bazlı. Çok keyifli bunlar. Ne yapıyor? Öyle 10 yıl, 11 yıl anneannelerimizinki gibi dayanmıyor. Sadece 1,5-2 sene dayanıyor ki bence okey. Çünkü neden?
Yani.
O kaşın yeri mutlaka değişiyor. Yer çekimiyle birlikte derimiz ister istemez aşağı çekmeye meyilleniyor.
Hı hı.
Kaşlarımızda hafif bir düşüş olabiliyor. Gerçi onları şu an preventif olarak hafif bir botoks darbesiyle normal olduğu yerde sürekli muhafaza edebiliriz.
Hı hı.
Ama diyelim ki etmiyoruz. O zaman bir buçuk iki senede bir şöyle bir bakıp şimdi şöyle yapalım, şimdi biraz üstten çalışalım gibi uygulamalarla uzmanlar bizim kaşımızın yine daha dinç gözükmesini sağlayabiliyorlar.
Hı hı.
Kıl tekniğinin özelliği şu, ikisi de güzel. Gölgeleme de güzel, kıl tekniği de güzel. Yeter ki dövme boyası kullanılmasın.
Hı hı.
Tamamen o bitkisel yumuşak boyalarla yapılsın. Ama elbette kıl tekniğinin çok daha fazla emek istiyor. Daha fazla işçilik ve daha fazla ustalık istiyor.
Hı hı.
Çünkü tek tek çizgi çizgi gidiliyor. Onun rötuşu de aynı o çizgiler üstünden gidilecek şekilde yapılmalı. Aksi halde tutmaz, daha soluk kalır.
Hı hı.
Çok keyifli oluyor ama çok doğal görüntüler oluyor.
Hı hı. Evet.
Biz her zaman güzellik merkezimizde hep şundan yanayız. Hiç şunu yapmadık. Eski tip, Allah rahmet eylesin, Adile Naşit tarzı. Hani kaşı ağdayla alalım tamamen bir yerden çizelim.
Hı hı. Bir yer ya da yarısını alıyorlar, işte yarısından sonrasını kaldırıyorlar, değil mi mesela?
Bu zaten evet. Evet. Biz buna gerçekten karşıyız. Yapmıyor uzmanlarımız. Yani orada gönlünü alıp Yapmayarak geri gönderiyor. Neden? Çünkü insanlar çok pişman oluyorlar. O moda akımlara çok uyuyorlar. O böyle upuzun yukarılara bakan kaşlar, aşırı kavisler, aşırı yuvarlaklar.
Evet. Belli bir zaman moda oluyor, sonradan geçiyor.
Tabii, tabii.
Yüze yakışanı yapmak gerekiyor, değil mi?
Ben çok fazla bana bu konuda röportaj geliyor ya da işte yazı ricası geliyor, görüş ricası dergilerden ya da gazeteden.
Hı hı.
Hep şunu söylüyorum. Var olan Allah vergisi kaş baştan ilahi olarak düşünülmüş bir şey bir kere, bir model.
Evet.
Ha o seyrek olabilir, çok açık renk olabilir, çok dağınık olabilir. Gelin biz onun içinden yer alarak kılları yaya yaya kıl görüntüsünü biz onu daha görünür hale getirelim.
Hı hı. Hı hı.
Sizi daha alımlı gösterelim, daha dikkat çekici dursun ya da asimetrisini çözelim. Yani Allah vergisi asimetri nadiren oluyor. Aslında asimetri yanlış alımlardan kaynaklı oluyor.
Hı hı.
Biri küt diye iple orayı bir sıra fazladan alıyor.
Hı hı.
Biri aşağıda, biri yukarıda ya da kavisler farklı yerlerde. Bırakın onu düzeltelim. Ama bizden tamamen bambaşka bir model istemeyin diyoruz.
Hı hı.
Ama çok makul bir öneri ise yine de yapıyoruz. Bambaşka bir modele çevirme de yapıyoruz ama makul bir öneri ise.
Makulse, yüzüne gidebilecek bir şeyse.
Moda kaşları biz de sevmiyoruz çünkü öyle moda akım kaşları.
Evet. Hı hı.
Ama hakikaten var bir kalem gibi kaş, güzel bir kavisli kaş, güzel kıvrımı güzel gelen, işte ne bileyim göz kapağını biraz daha yüksek gösteren bir kaş bizim de tercihimiz elbette.
Hı hı. Hı hı.
Onlar zaten moda değil, onlar da tamamen doğal, kişinin kendisine yakışan ana kaş modelleri bunlar.
Daha çok boşluk doldurmada kullanıldığı zaman, mesela kaşların belli kısımlarında boşluklar oluyor.
Evet, evet, evet.
Onu doldurmada kullanıldığı zaman daha doğal duruyor. O zaman çizmeye, işte her gün kalemle kaşını boyamaya gerek kalmıyor.
Doğal duruyor. Aynen, aynen.
Peki renge göre de, cilt rengine göre de boyanan boya tabii farklılık gösteriyor, değil mi?
Tabii. Biz bir kere kaşı genellikle kaş rengine göre hiç yapmayız.
Hı hı.
Biz cildin rengi ve saçın kendi doğal rengine göre çalışma yaparız. Kişi diyelim ki kızıl saçlı, hiçbir zaman kırmızı tonlu çalışmaz bizim uzmanlarımız. Tatlı bir kestane çalışır, yumuşak bir kestane çalışır ya da çok sarışın diyelim ama şey diyor, ben böyle kahverengi böyle dolu dolu bir kaş istiyorum.
Hı hı.
Biz ona biraz kumral ağırlıklı çalışırız. Cilt çok önemli. Çünkü cilt hep sizinle.
Hı hı. Evet.
Saç renginiz değişecek. Keza kaşınızı boyatıyorsanız yani 25 yaşında ile 65 yaşında aynı kaşı boyatmayacaksınız şüphesiz.
Doğru. Doğru.
O yüzden cilt rengini esas alıyoruz.
Hı hı. Bu sene çok moda oldu değil mi kıl tekniği? Sanki daha önceden var mıydı?
Çok.
Bu sene mi benim kulağıma geldi?
Çünkü bunlar artık ciddi ciddi teknolojiler, çok işin piri uzmanlar zaten yıllardır bunları yapıyorlardı.
Hı hı.
Ama artık çok fazla kurs var. Genç kızlarımız bunu bir meslek olarak edinmek için çok hevesliler. İçlerinden de sıyrılanlar oluyor, güzel yapanlar oluyor, yetenekliler oluyor ya da çalışkanlar oluyor diyelim.
Evet.
Güzellik işi Biraz yetenek, biraz göz ama en çok çalışma ve titizlik ve hijyen aslında. Ne oldu? Daha fazla yapan duyuldukça daha fazla duyulur hale geldi.
Hı hı.
Bir de ona yönelik cihazlar, ona yönelik iğneler, ona yönelik boyalar artmaya başladı.
Evet.
Çünkü siz 2 sene öncenin boyalarıyla kıl tekniğini çok kolay yapamıyordunuz. Daha çok akıyordu.
Hı hı.
Şimdi hem bitkisel ama aynı zamanda daha da kalıcı olan boyalar geldi.
Evet.
Rahat kullanılıyor.
Yine de ömrü de bir iki sene gidiyor rengine göre.
2 sene gibi düşünün diyorum ben hep.
2 sene. Hı hı.
Ama yine 1,5-2 sene. Çok cildi yağlı kişilerde daha çabuk gidiyor.
Gidiyor. Hı.
Atıyor çünkü cilt onu.
Hı hı.
Ya da cildi güzel yenilenmeye maruz kişiler. Ne yazık ki çok solaryuma girenler, çok güneşlenenler boyayı bile solduruyor.
Hı hı.
Cildi bile solduruyor.
Evet.
Boyayı da solduruyor.
Ki boyaya nasıl soldurmasın? Cildi mahvediyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Ama sağlıklı beslenen, çok bol su içen, cildi normal kıvamda ya da kuru kıvamda kişilerin 2 yıl gider.
2 yıl gider rahatlıkla.
Rahatlıkla gider.
Peki cildimize geçelim.
Evet.
Evet, cildimiz.
Benim en sevdiğim konu.
Cildimize ne yapabiliriz?
Evet, evet, evet.
Cilt lekelerine ne yapabiliriz? Şimdi yaz geliyor.
Hı hı.
Cildimiz kuruyor. Kışın tabii soğukta kurudu.
Çok.
Onu her gün nemlendirmek lazım. Ne tür bakımlar yapabiliriz? Ne yapabiliriz cildimiz için?
Tabii anlatayım memnuniyetle. Ben geçtiğimiz haftalarda Girişimciler Birliği'mizin kendi merkezimle ilgili bir sunum kısmı vardı.
Hı hı.
Orada dedim ki çok kıymetli bizim hem beyefendi hem hanımefendi girişimciler var. Dedim ki üzerinizdeki elbiselere ne kadar özeniyorsunuz? Eminim birçok para verdiniz, kuru temizlemeye götürüyorsunuz.
Hı hı.
Ya cildiniz? Cildimiz aslında bizim en önem verdiğimiz giysimiz.
Evet. Hı hı.
Giysimiz de değil, bir alternatifi yok.
Evet.
Aslında vücudumuzun en kıymetli ve en ağır yük taşıyan organı cilt.
Hı hı.
Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Ne derece buna dikkat ediyoruz? Zavallım özellikle sıcak soğuk hava değişiminden, evlerdeki o kaloriferlerin rutubetsiz havasından, iPhone, iPad ve türlü lambaların her türlü ultraviyole ışınından aptala dönüyor.
Hı hı.
Hele bir de biraz geç yatıyorsak, sigara kullanıyorsak, bol su içmiyorsak, biraz toksik yaşıyorsak, alkolden yana ya da asitli içeceklerden yana zaaflarımız varsa cilt daha çabuk kendini ne yazık ki zorlanıyor şey yapmakta.
Hı hı. Kendine. Hı hı.
Kendi kendine böyle destek ve güç vermekte zorlanıyor. Şu mevsim, Nisan ayı, bugün de 1 Nisan, benim için harika bir mevsim. Ben her türlü bizim güzellik merkezimizde zaten çok kıymetli bir iş ilişkimiz vardır.
Hı hı.
Çok sadıktır müşterilerimiz, hep söylerler.
Hı hı.
Estetisyenimize bana mesaj atarlar. Vakti geldi, ne yapalım? Şimdi cilt kıştan yeni yeni çıkıyor. Birçoğumuzun cildi kurumuş.
Hı hı.
Yer yerde kırmızı. O kılcal damarlar artık böyle sinirleri bozulmuş vaziyette.
Hı hı. Evet.
Onları bir rahatlatmak lazım. Pul pul dökülen ciltler var. Onları bir soymak lazım. Ama hiçbir zaman böyle radikal soymalardan yana değilim.
Yavaş yavaş, ince ince, bu benimle tabii ki bu benimle literatüre <laughs> geçecek.
Peelingler yaparak mı?
Havlu soyulması, havlu dökülmesi diyorum ben buna. Yani cildiniz öyle bir şey yapalım ki ölü derisini havluya, ona buna yastığa atsın. Hani oluk oluk da soyulmasın. Ama o ciddi anlamda yılan gibi değişmek de bazen gerekebiliyor. Çok ağır lekeler, uzun yıllardır üstümüzde taşıdığımız lekeleri bir tur soymak gerekebiliyor. İki boyutu var. Bir, kendimiz evde bunu destekleyebiliriz. Doğru bir hekimden ya da estetik uzmandan doğru bir reçete alıp sabah akşam kullanacağımız ürünlerle bunu destekleyebiliriz. Tek bir şey var. Ürünler taze olmalı. Özellikle soymaya yönelik, beslemeye yönelik ürünlerin ekstra taze olması lazım. C vitamini ürünlerin birçoğu eğer bayatsa leke yapar.
Hı.
Bir bu. Bu kısım çok önemli. Yani geçen sene bir şey almıştım, biraz kullandım, şimdi devam ediyor.
Kaldı.
Hayır.
Hayır. Ha.
Yani onların arkasındaki şeylere bakınız. Birçok iyi marka zaten açılmadığı zaman çok uzun yıllar gider. Birçoğunun da aslında raf ömrü diye bir şey yoktur. Birçoğunun kapak açıldıktan sonra ömrü vardır. 6 ay ila 24 aydır. Ama onlara riayet edin. Çünkü bizim Türk halkında şey vardır. Ay boş ver, bu en az bir 5 ay daha gider.
Gider. Evet.
Öyle hani az yazmışlardır.
Kullanayım. Hı hı.
Ama leke tedavisi ürünleri gerçekten çok üzer size. Çok kötü leke yapar. Bir bu. Tazelik. İkincisi ise güneşten korumak. Böyle bir şeye eğer kalkıştıysanız güneşten güzel koruyacağınızdan emin olun. Her sabah 30-35 ya da 50, artık doktorunuz ne öneriyorsa, üçü de fark etmez, üçü de olur. İnandığınız, güvendiğiniz bir markadan güneş koruyucu kullanmalısınız. Yoksa cilt daha beter leke olabilir. Şimdi bir boyutu evde yapmak bu işi yapılabilir, keyiflidir. Bir boyutu da yine merkezlerdeki kabin bakımlardan düşük seviyeli etken maddeleriyle güzel incecik soymalar istemek. Daha da güzeli bu ikisini kombin yapmak. Evde güzel bir kürle devam etmek. Gelip orada 1, 2, 3, maksimum 4 böyle seans sürecek ince soymalar yaptırmak. Çok radikal bir şeyleri mutlaka doktorunuzla konuşarak yapmakta fayda var. Şu dönem güzel ölü deriden bir cildi halletmeliyiz. Böyle bir soymalıyız.
Atmalıyız artık. O eskide kaldı, eskidi cilt diye <laughs> yenilemeliyiz.
Aynen. Şimdi iki boyutu var. Lekeli bir ciltse gerçekten o bahsettiğimiz kürlerden bir şey almak lazım. Sabah cildi böyle çatır çatır uyaran, akşam da yapılandıran, güçlü sımsıkı, soyarken de altyapısını destekleyen bir şeyler olmalı. Ya da sizin gibi güzel pırıl pırıl bir cilt. Ciltte problem yok ama makyajsızken siz soluk görüyorsunuz, sarı görüyorsunuz ya da o böyle yer yer böyle Allah'ım şuralar daha böyle bir gözenekler dolu gibi. Ne yapabilirsiniz? Güzel ve güvendiğiniz bir merkeze gidip güzel buharda ya da artık teknoloji çok gelişti. Buhar olması şart değil. Ultraviyole dalgalarla da onu halledebiliyorlar. Sonik dalgalar, sonic peeler denen özel cihazlarla.
Bir güzel tertemiz bir soydurun. Ama soydurmak değil bu da kasıt. Gözenek temizliği yapın. Kah sıkarak, kah vakumla çektirerek güvenli olsun. Çıkarken merkezden kızarık olmayacağınız bir yer olmalı. Kılcal damar çatlaması yapmaktan bahsetmiyorum.
Evet.
Moraran bir ciltten bahsetmiyorum.
Çünkü sıkma işleminde de değil mi? Yüz kızarıyor, kızarıklık kalıyor.
Kesinlikle. Ve orada küçük küçük kılcal damar çatlamaları oluyor.
Evet.
Çok dikkat etmek lazım. Yani benim mesela çok fazla şu geliyor. Elif Hanımcığım ben sizi çok seviyorum. Sosyal medyadan takip ediyorum. İnanın bende fobi oluştu. Ben ne zaman gitsem sivilce çıkıyor. Ben ne zaman gitsem 5 gün böyle çok kıpkırmızı geziyorum.
Evet.
Rahatsız oluyorum, huzursuz oluyorum. Öyle olmamalı. Yani bizden çıkarken kişiler bebek gibi pembe beyaz çıkmalılar. Çok hassas bir ciltse, var öyle cilt yapıları var. Çok aşırı hassassa da hafif yer yer dalga dalga pembe gözüküyorsa bile ertesi sabah sağlıklı ve dinmiş bir ciltle uyanmaları lazım.
Uyanması gerekiyor.
Ama mesela şu an sizin cildinizde gördüğüm kadarıyla temel bakım bir yerde profesyonel yaptırmasanız da olur. Güzel uzun bir banyo, güzel bir hamam da olabilir. Kese kültürü ta Osmanlı'dan gelen bir kültür.
Evet.
Banyodan çıkar çıkmaz ya da banyo esnasında güzel bir yerden bir defa geçecek şekilde güzel bir yüze uygun kese harika olur. Ama ovalamamak, çünkü o tahriş yapar. Ya da güzel granülsüz peelinglerle peeling yapmak. Ben hep onu söylüyorum. Mesela yurt dışı müşterilerimiz var. Diyor ki kahroluyorum, ben 6 ayda bir gelebiliyorum, ne yapayım? Güzel güvendiğiniz bir markanın granülsüz güzel bir peelingini alın. Ya da silgi peelingler şu anda çok revaçta. Teknolojileri giderek güçleniyor. Ben bayılıyorum.
Granülsüz derken o içindeki mavi parçacıklar olmadan.
Mavi olabilir, onlar sarı olabilir, kayısı çekirdeğiyle yapılabiliyor, tuzlarla yapılabiliyor. Partikülü olmasın. Partikülü olanlara ben bayılıyorum ama onlar kontrollü kullanmalı. Yani bir estetisyen ya da estetisyen size önersin. Senin bu partikül yapısı sana uyar. Mesela o bacaklarda, göbekte, kollarda ölü deriyi o partiküller harika kaldırıyor ama cildi çiziyor. Mikro, gözle görülmeyen, büyüteçle görebileceğimiz o çizikler güneşten korunuyorsanız sorun yok. O hassasiyet yapar geçer, cilt kendini yeniler ama bir de kullanmıyorsanız, bir de solaryuma giriyorsanız çizik çizik yer yer lekeleri sonra kalın kalın kara kara görebiliyorsunuz. Dikkat etmek lazım.
Peeling bile ne kadar önemli. Aldığımız o yani işte gittiğimiz aldığımız herhangi peeling işte alıp süreceğim dediğin o bile ne kadar önemli.
O kadar önemli ki. Tabii, tabii. İşte, işte.
Şu anda onu öğrenmiş olduk.
Kesinlikle öyle. Ve o güzel banyo, oh cilt yumuşamış, zaten ölü deri kabarmış biraz, atmaya hazır. Güzel bir granülsüz peeling ya da silgi peeling, bilmiyorum hiç bilir misiniz?
İlk kez duydum onu da.
Evet, o da benden size bir bilgi olsun.
<chuckles> Silgi peeling. Evet.
Maske halinde sürüyorsunuz. Onların teknolojilerine göre dakikaları vardır. 4 ila 15 dakika gibi düşünün.
Çok hafif eliniz yapışmayacak şekilde donuyor ve siz şöyle ovalamak suretiyle de ölü deriyi o silgi, yani aynı defterde yaptığımız silgi pisliklerini bilirsiniz, böyle kenara atılan hamur parçacıkları gibi.
Evet.
O peelingi atarken ölü deriyi de kaldırıyor. Mesela bu çok güvenlidir. Silgi peelingler, zaten silgi peeling öyle çok perakende de aslında sık rastladığınız bir konsept değil.
Evet.
Gerçekten arkasında bir bilim var, bir teknoloji var. Silgi peeling yapın. Üzerine de bir de granülsüz peeling yapın o gün, aynı gün. Sonra dediniz ya arada C vitamini mesela ampul kullanayım.
Evet.
Oh, bir de güzel bir şeyle besleyin. Harika bir cilt ortaya çıkar. C vitamini içeriklere dikkat etmeliyiz. Onlar gerçekten bayatlamamış olmalı. Leke yapar.
Evet, taze taze kullanmalıyız.
Çok taze. Yani şişeyi açtınız, bitirmelisiniz.
Evet.
İnanın arada 6 ay falan ara verdiyseniz atın çöpe. Hiçbir şey bozulmuş bir cilt kadar pahalı olamaz.
Evet.
Atın. Ben hep onu söylüyorum. Yani bayat bir ürünle riske etmeyin. Ama şu mümkün. Bana diyorlar ki Elif'ciğim ben bir ürün aldım. Nemlendirici. Gerçekten cildime yaramadı. Çok sivilce çıkıyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kullanın boynunuza, dekoltenize ya da ellerinize. Harika bir bakım.
Evet.
Gece yatağa girmeden güzel tam böyle 11, 10, 10.30, 11 civarı cilt güzel bir yenilenme sürecine giriyor. Büyüme hormonları var. Güzel hormonlar var. O zaman ellerinize, dekoltenize, boynunuza güzel, keyifli bir hediye vermiş olun.
Yine kullanılabilir. Evet.
Hiçbir zaman çöpe attırmam. Tek attırdığım şey rengi değişmiş, kokusu değişmiş ya da sizin açıp bıraktığınızdan emin olduğunuz ürünler. Atın.
Evet.
Gerçekten ben ellerinize bile kullanmaya onları kıyamam. Ellerinizi bile leke yapacaktır çünkü.
Yani sadece cildimiz, hani nemlendirici sadece yüzümüze değil boynumuza sürmek de çok önemli değil mi? Çünkü bu sefer yüzümüz güzel kalıp boynumuz kırıştığı zaman yine bir deforme olmuş ya da el üstlerinde de aynı şekilde gözükebiliyor.
Evet. Tabii, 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 tabii. Biz mesela ev kürü kişi kullanmak istiyor bizden. 4 aylık, 6 aylık ev kürleri var ve çok keyifli soyma yapıyor. Heyecanla müşterilerimiz bize mesaj atıyor. İşte WhatsApp özellikle çağın mecrası. Ay Elif Hanım bu haftada cildim böyle, bu haftada böyle. Ay biz böyle çığlık atıyoruz. Hey, inanamıyorum, harika olmuş, çok güzel, devam. Ya da diyoruz ki hayır sen yavaş gidiyorsun, bir şeyi ihmal ediyorsun. O da diyor ki evet koltukta uyuyakalıyorum. Gece kremini hiç kullanamıyorum. Çünkü gözüküyor. O bir çark gibi bir sistem aslında.
Evet.
Kalem sokmayacaksınız, dönsün, dönmeli. Yani o tam kullanılması gereken bir sistem. Öyle bir kür yapıyorsanız diyorum ki ben hep eğer düzenli yapabilirseniz ilk bir ayını boynunuza ve dekoltenize de yapın. Nasıl pırıl pırıl parlatıyor, şahane oluyor. Yapabilirseniz, becerebilirseniz ellerinize de yapın diyorum.
Evet.
Özellikle benim gibi hani böyle çok kedi sever ya da işte çiçekle çok uğraşıp dikenlerden çok izi olanlar.
<chuckles>
Mesela bunu iyi bakmadığımız zaman gerçekten sonra ileri yaşlarda kara kara lekeler oluyor.
Kara kara kalmış oluyor ve ömür boyu onu taşıyorsun.
Tabii. Ve şu anki dönemde böyle bir cildi ölü deriden arındırdık. Bir de güzel bir şeye geçelim. Bir vitamin yükleyelim cilde.
Onu danışarak eczacınız da bilebilir.
Evet.
Aynı zamanda deneyimli bir estetisyen zaten bilir, dermatoloğunuz bilir.
Hı hı.
Deyin ki ben cildimi bir beslemek istiyorum bu dönem, ne yapayım? Ben çok seviyorum. Şu dönem güzel bir dönem.
Hı hı.
Şöyle yaza bir arınmış, temizlenmiş girmekte fayda var. Yaz çok hain çünkü. Yani leke yapıyor, dehidre ediyor.
Evet. Hı hı.
Bir de eğer çok pul pul dökülen bir ciltse şu dönem bir böyle SOS bakımlar yapmak lazım. Genelde su bazlı, böyle masum bakımlar, nem bazlı.
Hı hı.
Bir böyle suya neme doyurmak lazım. Bu kuru halden yaza geçti mi halimiz çünkü harap oluyor.
Evet. Mesela bal, doğal balı yüze çok önerirler.
Evet.
Bilmiyorum hani kıllanma yapar mı, şekerli olduğu için ya da yumurta akı.
Hı hı. Evet. Ya kür olan hiçbir şey yapmaz. Yani kür olan şeyler, mesela işte saça uygulanan şeyler düzenli olarak uygulanırsa alna döküldüğü anda alın kıllanır.
Hı hı.
Biz bunu çok görüyoruz.
Hı hı.
Favoriler kıllanır.
Evet.
Ama düzenli kullanmadığınız hiçbir şey bunu yapmaz.
Hı hı.
Ama çok duyuyorum mesela eczaneden şunu aldım buna başladım. Onu her gece ya da her gün kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Onlara dikkat etmek lazım.
Evet.
<coughs> Bazı maddeler gerçekten kıllanmayı destekleyebiliyor.
<chuckles> Hı hı.
Bal çok doğal olursa çok şifa bir madde ki zararı olmaz.
Evet, çünkü bal hani dudak peelinglerinde falan da kullanıyorlar yumuşatıyor diye. Saça da kullanılıyor, yüze de kullanılıyor ama şekerli diye hani belki kıllanmayı tetikler mi diye sormak istedim.
Ben kesinlikle böyle hem uluslararası hem de Türk bloggerlardan ama şuna güveniyorum. Kendi mutlaka deniyor, yapıyor. Bir de kendi güzel mi?
Hı hı.
Hani Allah vergisi her hepimiz güzeliz. Onda bir sıkıntı yok. Cildi gerçekten güzel mi? Can kulağıyla dinlerim. Lokman Hekim böyle özel kürleri ben de severim, yaparım.
Evet.
Ama hayatımızda hiçbir şey Lokman Hekim usulü olmamalı diyorum ben.
Hı hı.
Çünkü artık ciddi bir bilim var, ciddi araştırmalar var.
Evet.
Bizim merkezimizde 5-6 tane dünya markası var.
Hı hı.
Niye 5-6 diyorum? Aslında 6 da bir tanesi hani daha kabin odaklı, daha işte rollerlarla ilgili.
Hı hı.
Arkalarında biner tane falan bilim adamı çalışıyor. Laborant var.
Hı hı.
Yani bunlar boşuna değil. Çünkü hepsi bir sebepten dolayı.
Evet.
Aktarlarla ilgili şeyler bence dönem dönem güzel, haftalık, aylık böyle kür olarak kullanılmalı.
Hı hı.
Gerisi bence bilinçli dermokozmetik ya da farmasötik. Yani medikal kozmetiğe kalmalı.
Hı hı. Peki. Çok güzel bilgiler verdiniz. Kadınları çok ilgilendiren, hepimizin böyle heyecanla böyle izleyeceği, dinleyeceği bilgileri paylaştınız.
Ne mutlu bana.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne güzel. Ben teşekkür ediyorum, davet ettiniz.
Benim için de güzel oldu. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Evet, Elif Karakışla dedik bugün bizim konuğumuz. Hem Güzellik Merkezi Yöneticisi, hem girişimci kadın, hem de Uluslararası Girişimciler Birliği'nde direktör. Evet, pek çok konuya vakıf kendisi. Bizimle güzellik sırlarını paylaştı. Sağlıklı ve güzel yaşamak için özellikle şimdi yaz ayına giriyoruz. Yapmamız gereken önemli detayları bizlere burada paylaştı diyelim. Programımızın sonuna geldik. Farklı konuklarla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.